Merhabalar hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz hanımlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerine huzur, hanesine bereket versin inşallah hanımlar. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle gül kurusu ipim var. Ve modelimi ben bayağı işledim hanımlar. Ee, ve size anlatım içi öreceğim. Evet değerli takipçilerim. Şöyle modelimi birlikte döşüyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlıyoruz. Evet. Bir, her zamanki gibi bir boş aldık ilk imleğimizi, bir, iki ters ördük ve şöyle bu taraftan öreceğiz. Şimdilik anlatım için ben bu taraftan çekiyorum. Biraz alanım dar. O yüzden şöyle bakın bir, iki, üç, dört tane imleğim var. Onları birden şöyle tek imleğe düşürdüm. dört tane imleğimi kestim. Arttırdım. Bu taraftan değil yalnız, şu iç kısımdan kesilmesi gerekiyor. Benim alanım dar olduğu için ben öyle anlattım. Arttırdım, bir tane düz ördüm. Arttırdım. iki, üç, dört. dört tane imleğimi şöyle eksilttim tek imleğe. Bakın şöyle tek imlek. bir, iki, ters ördüm ve tekrar şöyle dört tane imleğimizi kestik, bir taneye düşürdük. Takıldı. Arttırdım.
Arttırdım ve buradaki dört imleğimi de kestim, eksilttim yani. Şöyle bakın. Tek imleğe düşürdüm. Pardon. Şöyle bir tane imleğimi bırakmışım. Fazla bir arttırma olmuş herhalde burada. Evet. dört tane imleğimi kestim. Evet. Şöyle ve bir, iki, iki tane ters ördüm. Şuradaki arttırmayı işlemedim. Şimdi geldik. Evet, devam ediyoruz. bir, iki ters ördüm ve geldik şöyle dört tane eksilttim. Kestim, arttırdım. Hemen yanından düz ördüm, arttırdım ve dört tane imleğimi bire indirdim. bir, iki, iki tane de ters ördüm ve çevirdim. Şöyle düz ördüm, ters ördüm, ters ördüm, tersinden de bir tane arttırdım ve ters ördüm, arttırdım, ters ördüm. bir, iki, arttırmayla üç ilmek oluştu. bir, iki düz ördüm. bir, iki ters ördüm, arttırdım, ters ördüm.
Arttırdım, ters ördüm. iki tane, toplam üç tane. bir, iki, düz ördüm. Arttırdım, ters ördüm. Bir daha arttırdım. Evet, devam ediyoruz. Ters ördüm. iki tane. Kenar kısmını da düz ördüm. Çevirdim. Ön kısmını. Boşaldım. Ördüm. iki tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört tane düz oldu burada. Arttırdım, düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç. Arttırdığımla dört tane imlek var. bir, iki, ters ördüm. bir, iki, üç, dördüncüyü arttırdım ve düz ördüm. Arttırdım, düz ördüm. bir, iki, ters ördüm. bir, iki, üç, düz ördüm, arttırdım, düz ördüm, arttırdım. dört tane tekrar düz ördüm. Evet değerli takipçilerim.
Ters tarafı tamamen iki, üç, dört, şuraya kadar kesilecek taraf. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane toplam ters imlek olması gerekiyor değerli takipçilerim. Düz ördüm ve dokuz tane ters ördüm. Başa kadar böyle düz ördüm. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve diğerleri kenar düz oluyor. Evet, şimdi modelimizi kesmeye geldi. İlk sırada döşediğim gibi o sıraya geldik. İki tane ters. Şimdi bakın dört tane imleğim oluştu ve şöyle dört imleği aldım ve kestim. Eksilttim yani. Bir tane imlek kaldı. Arttırdım. Arttırdım. Yani e, devamı hemen geliyor. E, eksilttiğim zaman eksik e, örmüyoruz yani. Devamını arttırmayı devam ettiriyoruz ki diğer modele geçiyoruz hemen. İki tane ters ve arttırdığım bu dört tane imlekleri eksiltiyoruz. Başa kadar böyle devam ediyoruz. Bu akşam çok tasalladım bu.
Evet, arttırdık. Arttırdık ve dört tane kestik ve modelimizi ilk döşediğimiz sıra tekrar düz örüyoruz burada ve tersinden arttırma yapıyoruz. Arttırma ve örgüye devam. Çok güzel bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yelek modeli, süveter, hırka modelden istediğinizi örebilirsiniz yani. Keyifli ve çabuk da ilerleyen bir model. Örmek isteyen arkadaşlarım videolarımı izleyerek örebilirler. Değerli takipçilerim, şöyle arttırma işlemine devam ediyoruz. Ön kısımdan düz, arka kısımdan ters olarak devam ediyoruz.
Evet. Ve başa geldik. Benim modelim tamamlandı arkadaşlar. Ve çok da güzel bir. Evet arkadaşlar. Benim modelim gördüğünüz gibi bu tarafı tersi, ters tarafı. Yani tersini yüzünü görün istedim. Ve bu tarafı da düz kısmı. Ve çok güzel bir model. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika bir model. Değerli takipçilerim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu güzel modeli. Evet değerli takipçilerim. Ee, yeni modeller, yeni örnekler görmek istiyorsanız kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki ilk siz haberdar olasınız videolarımdan, modellerimi ilk siz göresiniz. Ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.